Evet sevgili çocuklar, bugün e, sizinle e, Türkçe dersinde yine beraberiz. Dersimiz Türkçe, konumuz e, yazım kuralları. Yazım kuralları ile ilgili bazı e, Türkçe dersinde, yani dilimizde önemli e, konuları sizinle e, işleyeceğiz. Bu yazım kuralları dediğimiz zaman bu e, şu demek, yani bir yazım kuralları bilgisiyle başlamak istiyorum. Bir dildeki kelimelerin yazılış biçimlerini, yani bir dildeki derken bizim dilimiz neydi? Türkçe. Türkçe dilimizdeki kelimelerin yazılış biçimlerini belirleyen kurallara yazım kuralları diyoruz. Yani Türkçe'de, dilimizde kelimelerin yazılış e, biçimlerini belirleyen kurallara yazım kuralları diyoruz. Bu aynı zamanda kelimelerin nasıl yazılacağı, büyük harf, küçük harf işaretlerinin nerede kullanılacağıyla ilgili e, bir konu. Şimdi sırasıyla yazım kurallarını, yalnız e, şunu belirtmek istiyorum. Yazım kuralları konusu e, çoğunlukla öğrencilerin es geçtiği ve birçok yazarken de hata yaptıkları bir konu. O nedenle benim sizlere önerim e, bu yazım kurallarına dikkatli dersi takip etmeniz ve günlük hayatınızda da, derslerinizde, okulunuzda bu yazım kurallarını uygulamanızı rica ediyorum. Şimdi aşağıda büyük harflerin kullanıldığı yerler verilmiştir. Yazım kurallarımızdan birincisi, büyük harfler nerelerde kullanılır? Sevgili çocuklar, büyük harflerin kullanılması, e, biliyorsunuz ki ilk büyük harfleri kullanacağımız yer cümlelerin ilk kelimesi. Yani yeni bir cümleye başlıyorsak cümlelerin ilk e, kelimesi büyük harfle başlar. Cümlelerin ilk kelimesi büyük harfle başlar. Mesela yaz tatili yaklaşıyor. Buradaki yaz tatili yaklaşıyor, yaz tatili yaklaşıyor cümlesinde yaz tatili derken sevgili çocuklar bakın cümlemizin ilk ilk kelimesi büyük harfle başlar. Yani yeni cümlenin ilk e, kelimesi büyük harfle başlar. Veya bir cümle yazıldı. Bir cümle yazıldı, bitti. Sonuna nokta konmuş. Cümlemizin sonuna nokta konmuş. Ünlem işareti konmuş. Veya soru işareti konmuş. Bir cümle bittikten sonra İkinci bir cümleye başlanıyorsa da yeni cümlemizin ilk harfi de büyük. Bakın ilk cümlemizin ilk kelimesinin baş harfi büyük harfle başlıyor. İlk cümlemizin. Ama o cümle bitti. Sonuna nokta koyduk. Sonuna ünlem işareti koyduk. Sonuna soru işareti koyduk. Ondan sonraki başlayan yeni cümlemizin de ilk e, harfi büyük harfle başlar. Mesela yaşasın diyor. Yaşasın. Sonuna ne konmuş? Ünlem işareti. Yaşasın. Noktalama işaretleri konusunda ne görmüştük? Ee, sevinç, üzüntü, korku, heyecan gibi duyguları bildiren kelimelerden veya cümlelerden sonra e, ünlem işareti konur demiştik. Sınavdan yüksek not aldım. Yaşasın dedikten sonra cümlemiz bitmiş. Bu birinci cümle. Sınavdan yüksek not aldım derken bu ikinci cümle. Bunun, bunun ilk harfi ikinci cümlemizin ilk harfi. Bakın yaşasın derken de büyük harfle başlıyoruz. Sınavdan derken de büyük harfle başlıyoruz. İlk cümleleri, cümlelerin ilk kelimelerinin ilk harfleri büyük harfle başlar. Yani büyük harfi nerede kullanıyoruz çocuklar? Cümlelerin ilk kelimesi büyük harfle başlar. Ayrıca nokta, ünlem, soru işareti sonrasında yeni başlayan cümlemizin de ilk harfi büyük harfle başlar. Burada gördüğümüz gibi. Hemen devam ediyoruz. Diyor ki kitap adları, mesela bir cümle içerisinde bir kitap adı, bu roman olabilir veya başka türlü dergi olabilir. <clears throat> Kitap adlarının yazı başlıkları da ilk harfi büyük harfle başlar. Mesela kitap adımız ne olsun? Bilim Çocuk Dergisi'ne üye olduk. Bakın Bilim Çocuk Dergisi'ne üye olduk derken Bilim Çocuk Dergisi, bir derginin adı, üye olduk cümlesi bitmiş, cümlenin sonuna nokta konmuş. Burada Bilim Çocuk Dergisi derken kitap adlarını neyle yazıyoruz? Baş harflerini büyük harfle yazıyoruz. Çünkü Bilim Çocuk Dergisi bir dergiye ait addır. Yani bu dergi dergiye ait olan veya e, burada da gazete ve dergi adları diyor. Mesela TÜBİTAK dergisini okuyorum. Burada TÜBİTAK dergisini okuyorum derken çocuklar bunlar özel addır. Gazetelere ait adlar. Çünkü aynı gazeteden mesela üç tane gazete adı olmaz. Veya bir gazeteye ait olan ad özel addır. Bir dergiye ait olan ad özel addır. Özel adların ilk harfi her zaman büyük yazılır diye söylemiştim. Veya bunu kitap adlarının baş harfi mesela şöyle diyebiliriz. Ee, Ben, ben e, kaybolan çocuklar, kaybolan çocuklar kitabını okudum. Kitabını okudum şeklinde ne yapıyoruz? Mesela burada bir kitap adı. Kaybolan çocuklar dediğimiz zaman ne oluyor? Bir kitap adı. Bunu kitap adını büyük harflerle yazıyoruz. Ya da ne öğrenmiştik biz? Tırnak işareti içine alarak hem dikkat çekebiliriz hem de vurgu yapabiliriz bu şekilde. Evet. O zaman ne diyoruz? Büyük harf nerede kullanıyoruz? Cümlenin e, ilk harfini cümleye başlarken ilk harfi büyük yazıyoruz. Nokta, ünlem işareti, soru işaretiyle bitmiş cümlelerin den sonra başlayan yeni cümlenin de ilk harfini büyük yazıyoruz. Kitap adları, dergi adları, gazete adları gibi e, kelimelerinde ilk harflerini büyük yazıyoruz. Daha sonra büyük harfi nerelerde kullanıyoruz? Bak bunları unutmuyoruz. Bunları not alalım, bunları unutmuyoruz. Daha sonra levhalar ve açıklama yazıları büyük harfler. Mesela burada sigara içilmez veya işte e, yavaş ve dikkatli olunuz gibi uyarılar vardır. Mesela burada diyor ki yaya geçidi, alt geçit. Bunu şöyle yapalım. Ee, yaya geçidi veya veya alt geçit, hepsi büyük yazılabilir. Veya mesela Burdur levhaları var. Bu Burdur levhası mesela il, il levhası veya yaya geçidi olan yerde yaya geçidi. Bunların ne yapıyoruz? İlk harflerini büyük yapıyoruz. İlk harflerini büyük yapıyoruz. Veya hepsini büyük yapıyoruz. Levhalar ve açıklama yazıları büyük harfle yazılır. Ya hepsini büyük yazıyoruz. Şu şekilde hepsini büyük yazıyoruz şöyle. Ya da ya da baş harflerini büyük yazıyoruz. Şimdi özel isimlerin ilk harfleri büyük harfle yazılır. Bunu zaten e, ilkokul birinci sınıftan itibaren gördüğümüz bir konu. Bakın cümlenin ilk harfi büyük yazıyoruz. Daha sonra burada Ayla'dır derken özel adlarında ilk harfini büyük yazıyoruz. Özel isimler cümlenin başında olsa da, cümlenin ortasında olsa da veya sonunda olsa da hiç fark etmez. Özel adların cümlede özel adların ilk harfi her zaman büyük yazılır. Cümlenin neresinde olursa olsun hiç fark etmez.
Bir de belirli bir tarihi belirten ay ve günlerin adları da büyük harfle yazılır. Bunu e, bir önceki dersimizde de söylemiştim. Eğer günü, tarihi belli olan, belli bir tarihi e, yazıyorsak, mesela kardeşim dokuz Mayıs günü. Bakın dokuz Mayıs burada belli bir tarih, dokuz Mayıs. O zaman ay adı büyük yazılıyor, dokuz Mayıs. Ama şurada dokuz belli olmasa o zaman bizim dokuzu Mayıs ayı dese o zaman Mayıs'ı küçük yazacağız sevgili çocuklar. Ama dokuz Mayıs gün olarak belli olduğu için hem ayı büyük yazıyoruz hem Perşembe günü derken de e, şey yapıyoruz. Mesela şöyle diyebiliriz. Bugün bugün bakın Mayıs ayının Mayıs ayının yirmi birinci e, günü olan Perşembe günündeyiz. Şimdi burada sevgili çocuklar ne yaptım ben? Bugün Mayıs ayının derken bakın burada Mayıs ayının M'sini küçük yaptım. Neden? Burada çünkü şu anda tarih belirtilmiyor. O nedenle herhangi bir Mayıs ayı. Yani tarihi belli olan bir Mayıs ayı değil. Mayıs ayının yirmi birinci günü olan, yani Mayıs'ın yirmi birinci günü gün olarak belli olduğu için bakın burada Perşembeyi ne yaptım? Baş harfini büyük yaptım. Bakın burada baş harfini büyük yaptım. İşte böyle sevgili çocuklar. Eğer gün olarak tarih belli ise e, günlerin veya ayların baş harflerini de büyük yapıyoruz. Şimdi büyük harfin kullanıldığı yerlere şu ana kadar anlattığımız büyük harflerin kullanıldığı yerler. Büyük harflerin kullanıldığı yerler konusunu özetleyecek olursak sevgili çocuklar, birincisi cümlenin ilk harfinin ilk harfi büyük harfle başlar. İlk kelimesinin ilk harfi. Cümlemiz bittikten sonra bitmiş cümle, sonuna nokta koymuşuz, ünlem işareti koymuşuz, soru işareti koymuşuz. Yeni başlayan cümlemizin de ilk harfini büyük yapıyoruz. Ayrıca gazete, dergi, kitap adları yazılırken de büyük harfler, büyük harfi kullanıyoruz. Bir üçüncüsü, bir üçüncüsü e, açıklama levhaların e, yazarken de, açıklama veya levhaları yazarken de büyük harfle yazıyoruz.
Dördüncüsü e, tarihi günü belirtilmiş ay veya gün adlarını da büyük harfle yazıyoruz. Altıncısı sevgili çocuklar, hepinizin de bildiği gibi özel adlar cümlenin neresinde olursa olsun özel adları yazarken de büyük harfi kullanıyoruz. Büyük harfin kullanıldığı yerlere dikkat edelim. Bundan sonra günlük hayatımızda nerede olursa olsun, ister okulda derslerimizde, istersek bir kuruma dilekçe yazarken veya istersek bir not kağıdı yazarken dahi cümlenin ilk harfini büyük yazmayı, özel adların ilk harfini büyük yazmayı, tarihi belirtilmiş şeyleri büyük yazmayı, yani bu öğrendiklerimizi uygulamayı unutmayalım. İkinci bir yazım kuralımız ise saat ve sayıların yazılışı. Saat ve sayılar yazarken de aslında çok dikkat etmediğimiz çok önemli e, birkaç e, önemli konu var dikkat etmediğimiz. Sayılar cümle içinde yazı ya da rakamla yazılır. Yani sayıları bazen yazarken sayıları mesela on üç gibi, yirmi dört gibi sayılar yazarken yazıyla da yazabiliriz, rakamla da yazabiliriz. Ama yazı ve rakamla yazarken de bizim dikkat etmediğimiz bir takım yaptığımız yanlışlar var. Saatlerde ve sayılarda gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Bunu noktalama işaretleri konusunda da anlatmıştık. E, saatlerin sonuna gelen ekleri kesme işaretiyle e, ayırıyoruz. Bunu kesme işaretinin kullanımını görmüştük. Her sayı veya rakam ve rakam birbirinden ayrı yazılır. Bakın, her sayı ve rakam birbirinden ayrı yazılır. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Üleştirme neydi? Birer birer, ikişer ikişer, üçer üçer, beşer beşer, yedişer yedişer gibi e, üleştirme şeyleri. Bakın, bak biraz sonra karşımıza çıkacak. Rakamla değil yazıyla yazılır. Yani üleştirme şeylerini biz rakamla değil çocuklar yazıyla yazıyoruz. Bunu e, dikkat edelim. Biraz sonra bununla ilgili soru çıkacak karşımıza. Burada diyor ki saat ve sayıların saat ve sayıların yazılışı ile ilgili cümleler doğruysa D, yanlışsa Y olarak düzeltin diyor. Ee, yanlış olanlar düzeltin diyor. Beşer beşer sayabiliyorum. Bu doğru mu yanlış mı sizce? Evet. Cevap hakkı süresi tanıyorum. Evet, şimdi oradan cevapladınız. Evet, birçoğunuz dedi ki beşer beşer sayabiliyorum. Hemen bir dakika öncesi demin ne demiştik? Ee, bu şeyleri sayarken ne yapmamız gerekiyordu? Bu yanlış. Beşer beşer sayabiliyorum derken hani üleştirme gibi demiştik. Bunları rakamla yazılmadığını söylemiştik. Bunların rakamla yazılmadığını söylemiştik. Nasıl yazmamız gerekiyor? Ve yazıyla yazmamız gerekiyor. Beşer beşer sayabiliyorum.
Böyle beşer beşer derken rakamla yazmıyoruz çocuklar, yazıyla yazıyoruz. Bu birinci yanlışımız, yanlış cümlemiz buydu. İkinci, bayramda altmış, altmış üç lira harçlık topladım. Burada yanlışlık var mı sizce? Bayramda altmış üç. Çocuklar burada bizim genellikle yaptığımız bir hata var. altmış üç değildir, altmış üçtür. Bunun doğrusu, yazım kurallarına göre doğrusu şu şekildedir. altmış üç. Bunun cevabı çocuklar doğru. Burada yanlışlık yoktur. altmış üç derken bakın rakam, yazıyla yazarken altmış üç lira harçlık topladı yazıyla yazıyoruz. Ee, dayım iki bin on yedide İstanbul'a gelmiş. Burada e, bir yanlışlık görüyor muyuz? Burada dikkat etmemiz gereken ne çocuklar? iki bin on yedide derken sayıların sonuna gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır demiştik. Ayrılmış. Cümlenin baş harfi büyük. Ee, özel ad büyük. Sonuna gelen ek ayrılmış. Zaten bize saat ve sayıların yazılışı diyor. Saat ve sayıların yazılışına baktığımızda kesme işaretiyle ayrıldığı için bu da doğru çocuklar. Bu yazım da doğru. Uçağımız on yedi otuzda kalkıyor derken bakın burada saat yazılmış ama saatin buralarına virgül konmuş. Buralarına virgül konmuş. Bu doğru mu? Evet. Evet. Doğru değil. Oradan da söylediğiniz gibi ne olması gerekiyor? Bu virgül yerine, bu virgül yerine buraların virgül olması gerekmiyor. Burada yazarken on yedi otuz derken buraya nokta koymamız gerekiyor. Buraya nokta koymamız gerekiyor. Bunu da virgül değil, buraya ne yapmamız gerekiyor? Kesme işareti koymamız gerekiyor sevgili çocuklar. O zaman bu yanlış. Bu yanlış. Şöyle yazmamız gerekiyor. Uçağımız, uçağımız on yedi nokta otuzda derken kesme işareti kalkıyor. Evet. on yedi otuzda derken saatlerin arasına nokta koyuyoruz. İki nokta da olabilir. İki nokta koyduğumuzda da yanlış değil. Gelen ekleri de kesme işaretiyle ayırıyoruz. Buradaki yanlış da bu. altı yüz elli iki tane öğrenci varmış. Bakın burada dikkat etmeniz gereken altı yüz elli iki. Hepsini bitişik yazmış sevgili çocuklar. İşte sayıları az önce ne öğrenmiştik biz? Sayıları ayrı ayrı yazmamız gerekir diyordu. Burada bu yanlış. altı yüz elli ikiyi yazarken biz şu şekilde yazıyoruz. altı yüz elli iki. elli iki tane öğrenci varmış.
Varmış diye yazmamız gerekiyor. Sayıları altı yüz elli iki. altı yüz elli iki derken ikiyi de ayırıyoruz. altı yüz elli iki tane öğrenci varmış. Sayıları ayrı yazıyoruz. Bisküvileri dokuzar dokuzar sayıp kolledi. Evet, bakın burada sevgili çocuklar dokuzar dokuzarı, hani birinci cümlede beşer beşer yanlış demiştik ya, rakamla yazdığı için, sayıyla yazdığı için, yazıyla